Evet sevgili balıklar, hoş geldiniz. Haftalık burç okumalarıyla yine birlikteyiz. 26 Şubat 3 Mart haftasına geldik. Sıra size geldi ve bütün burçları bitirip hemen ardından aylık burçları çekeceğiz. Kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Bütün kartlarımıza gerçeklik algılarını yükledik. Güneş burcu, ay burcu, yükselen burcu, balık olan arkadaşlarımız bu videoları izleyebilirler. Hadi bakalım bizi bu hafta neler bekliyor diyelim. Değnek şövalyesi, kılıç altılısı, para prensi, imparatoriçe ve para onlusu karşılıyor. Evet sevgili balıklar, bu haftaya giriş yaptığınızda küçük seyahatleriniz olabilir, minik yer değiştirmeler, küçük hafta sonuna özel kaçamaklar sizi bekliyor olabilir. Ama bu haftanın enerjisi çok aktif, çok hareketli olacak. Şubat'ı bitirip Mart'a girerken elinizden gelen her şeyi, yani Şubat'a sığdırabildiğiniz her şeyi sığdırmaya çalışacaksınız diyor kartlar. Tabii burada bazı balık arkadaşlarımız bir yol gözlüyor, bir haber bekliyor diyor kartlar. Peki bakalım bu haber gelecek mi? Kılıç onlusu, kılıç üçlüsü, joker, değnek üçlüsü ve kupa yedilisi. Şimdi bazı balık arkadaşlarımız için maalesef bu haber olumsuz sonuçlanacak. Ama hani o olumsuz sonuçlanan arkadaşlar için de üzülmesinler. Çünkü hemen ardından yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir alan, yepyeni bir kapı açılıyor diyor. Burada üzülebilirsiniz, kırılabilirsiniz, tutmanız gereken yaslar olabilir, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Sırtından vurulmuş ya da işte ihanete uğramış gibi hissedebilirsiniz. Bunu konu özeline indirgemiyorum. Aşkla ilgili, işle ilgili demiyorum. Genel kolektif bir açılım olduğu için şu an o şekilde ilerleyebiliriz. Onun dışında evet, beklediği haberler gelecek olan balık burçları için hayallerinizin gerçekleşmesi için bir adım daha yaklaştığınız bir dönem olacak bu hafta. Para ikilisi, kupa kralı, değnek kraliçesi, kader çarkı ve kupa şövalyesi. Evet, ne dedik? Gayet cevval, gayet atılgan, gayet hareketli bir hafta geçiriyoruz sevgili balıklar. Bekleyen arkadaşlarımız için bazıları beklemeyi devam ettirebilirler. Ama genel anlamda kadersel büyük değişiklikler bu ayın bitimiyle karşınıza çıkmaya başlayacak. Nedir bu? Mesela yeni yıla girdiğinizde bazı kararlar aldınız, bunları gerçekleştiremediniz. Bu dolunaydan itibaren, ay bitiminden itibaren hızlıca onları gerçekleştirmeye çalışabilirsiniz. Hani checklist yaparız ya her yeni yılda. Şunu yapacağım, bunu alacağım, bunu düzene sokacağım, spora başlayacağım, işte cilt bakımı yapacağım, şöyle yapacağım, para biriktireceğim diye. <coughs> Burada özellikle sizin hayatınızın geriye kalanında etkili olacak bazı alışkanlıklar edinmeye çalışın diyor. Bu özellikle 24-25 Şubat dolunay yaşayacağız. O dolunay bizim için çok güzel başlangıçlar olacak. Başak Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız çünkü. Düzen, tertip, bir şeylere başlama enerjisi, disipline etme enerjisi çok aktif olacak sizin için. Bu dolunaydan sonraki hafta da gerçekten bunların etkilerini yaşamaya başlayacağız. Zaten dolunaydan önceki 10 gün ve sonraki 10 günde etkisi devam eder biliyorsunuz. Toparlayacak olursak eğer, evet bu hafta sizi yenilikler bekliyor. Bazıları için haberler geliyor. O haberler kimisi için olumlu, kimisi için olumsuz. Olumsuz olanlar için yepyeni bir alana geçiş, yepyeni bir döngü başlıyor. Olumlu olanlar için zaten beklediği şeylerdi. Hayatında daha büyük etkilere böyle suya taş atar gibi böyle halka halka genişleyecek ve bir sonraki aşamaya geçecekler dedi kartlarımız. Kılıç beşlisi, kupa ası, kupa ikilisi, para dokuzlusu ve kupa sekizlisi. Evet, gayet duygusal bir hafta. Siz zaten duyguların şahı padişahı <laughs> sevgili balıklar. Burada biraz böyle aşkınıza, ilişkilerinize veya ikili ilişkilere, eşinize biraz daha zaman ayırmak isteyeceğiniz bir hafta olacak diyebiliriz. Şimdi gelelim mesaj kartlarımıza. İki kart çekeceğim ama ondan önce lütfen gidelim, video önce durduralım, gidip kanala abone olalım, o zil butonuna da basıp gelelim. Çünkü bizim bu enerjilerimiz sadece etkileşimde bulunanlar için kodlanmıştır. Lütfen bu kolektife armağan açılımların devam edebilmesi, bizim şevkimizin kırılmaması için kanala abone olmak, etkileşimde bulunmak, like atmak veya güzel yorumlar yazmak, bir emoji bile bırakmak bizim için çok faydalı olacaktır. Öteki türlü algoritmada hep geri planda kalıyoruz. Bir türlü büyüyemiyoruz. Şimdi iki kart çekeceğim. Lütfen odaklanın, dilek, istekte bulunabilirsiniz. Şimdi bu birinci kartımız. Bu da ikinci kartımız. İhtişam neşe ile birlikte gelir dedi sevgili balıklar. Bu hafta evet zaten hani bazı balıklar için istediği şeyler olmadığında bir modu düşebilir ama özellikle neşelenmek için kendinize yeni sebepler, böyle saçma da olsa küçük nedenler aramaya çalışın. Bu haftanın enerjisini bu şekilde atlatmaya çalışın. Çünkü öteki türlü size bir faydası yok zaten yani. Gelelim ikinci karta. Kendine güven dediği bu kartta. Yani yapmak istedikleriniz olmadı diye dünyanın sonu değil. Kendinize daha çok güvenmeli ve kendinize daha yeni alanlar açabilmelisiniz diyor kartlarımız. Hakkımız hayırlısı olsun. Lütfen yükselen burcunuzu bulup dinlemeyi unutmayın. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyelim.